Aa, bu elimde de delil var. Alanur'un babasına gönderelim. Alanur. Şşt. Öp hadi öp öp. Kız dur kız. Öp hadi. Yap, yap. Dik otur anneciğim. Kız elleme kız, dur kız. Dik otur annem, dur. Hı, bak. Bak. Yunus Emre bak. Aa. Allah'ım Allah'ım. Annesi görmesin Alanur'un. Alanur öp bakayım. Hey.
Hem severim hem döverim.
<laughs> Aynen. Yunus Emre dik otur. Hadi. Dik otur. Bak bak bak. <laughs> Kız, kız ne yapıyorsun sen? Alanur. Alanur. Şimdi seni ısıracağım ha. Nereye gidiyorsun? Yunus Emre ne yaptı oğlum sana Alanur? Kızacağım ben ona, tamam.